Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Galler Türkiye maçını oynayacağız değerli izleyenler. Umarım tabii ki de Türkiye kazanır diyoruz ve maça çok hızlı bir şekilde geçiyoruz. Unutmayın, Uluslar Ligi kurallarını geçen maçta anlattım. Bu kez bir kere daha anlatacağım. Çok önemli maç. Euro 2024 olduğuna bakmayın. Normal Santra'da Türkiye yok. O yüzden böyle oynuyoruz. O önemli değil. Buradaki olay şu. Birinciler doğrudan klasman atlıyor değerli izleyenler. Dördüncüler ise doğrudan klasman düşüyor. İkinciler A klasmanındaki üçüncülerden birisiyle playoff oynayacak. Aynı şekilde üçüncüler de B klasmandaki C klasmandaki ikinciyle bir playoff maçı oynayacak. O yüzden birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü hepsi çok değerli oldu artık. Biz de B klasmanındayız değerli izleyenler. Umarım A klasmanına çıkarız ve ilk maç Galler deplasmanı, çok zor bir deplasman bizi bekliyor. Maça biz başlıyoruz. Kenan Yıldız, Ferdi Kadıoğlu, Kerem Aktürkoğlu, ona da ve Ferdi Kadıoğlu hayırlı olsun diyoruz. Umarım orada bizi temsil etmeye devam ederler. Daniel James çok tehlikeli bir isim. Daniel James top alınca gider. Kieran Moore. Kieran Moore. Abdülkerim Bardakçı orada. İsmail. Kenan Yıldız. Bazı oyuncular yok. Nedeni ben almıyorum kadroya. Ben alsaydım büyük ihtimal Çağlar'ı zaten alırdık oraya. Mert. Hakan. Abdülkerim Bardakçı partneri Merih Demiral. Onun da cezası bitti. Ferdi Kadıoğlu. Hakan. Hakan zor bir pas denemesi Kerem Aktürkoğlu'na doğru. Kerem geldi aldı Kerem. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kaleci Barnes. Eski bir Leicester'lı. James ver pasını Daniel James'e doğru. Kieran Moore. Kieran Moore çok rahat geçiyor. Kieran Moore. Merih Demiral oradaydı. Kieran Moore. Top ağlarımızda. 1-0 öne geçiyor Galler. Çok rahat bir gol yedik. Santra yapıyoruz Kenan. Ferdi, İsmail, Kerem Aktürkoğlu, Abdülkerim Bardakçı. İsmail Yüksek. Ferdi. Abdülkerim Bardakçı. Merih Demiral, Kenan Yıldız geldi bıraktı. İsmail. Ferdi Kadıoğlu, Kerem. İsmail. Hakan da pasajda, Hakan Çalhanoğlu Ballon d'Or listesinde aday gösterildi. Aynı şekilde Arda Güler de 20 yaş altındaki oyuncular için aday gösterildi. İsmail. İsmail Yüksek şimdi ver pasını Kerem'e doğru. Kerem. Kerem aldı. Kerem. Kerem bir şut daha. Rodon. Joe Ryden.
James servisini Wilson, Harry Wilson. Harry Wilson, Abdülkerim Bardakçı çok rahat yerde aldı. Kerem Aktürkoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi bıraktı Kerem'e doğru. Kerem. Kerem çıkarttı geriye. Hakan. Ekstra pas. Cenk. Cenk. Cenk vurabilir, vuramadı. Dönen top. Kerem vuramadı. Mepham.
Wir möchten uns auch heute natürlich wieder bei allen Ehrenamtlichen der bedanken.
Wilson. Baskıyı arttırdık.
Vielen Dank.
Galler deplasmanında Daniel James çok rahat geliyor.
Für
Galler dikkat etmemiz lazım. Tyler Roberts. Ferdi Kadıoğlu girdi araya. Hakan Çalhanoğlu. Mert Müldür. Cenk Tosun alamadı o topu. Kieran Moore. İsmail de oradaydı. İsmail'den bir buradayım sesi. Brandon Williams touch. Dikkat etmemiz lazım. Hiçbir zaman konsantrasyonu bırakmamak lazım elden. Kieran Moore. Mert için kolay bir top. Ferdi Kadıoğlu. İsmail. Kerem Aktürkoğlu. Kerem bıraktı. Kenan Yıldız'a. Kenan Yıldız. Cenk. Geriye doğru. Kerem. Kerem. Pasını aktardı İrfan. İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci var. Hakan Çalhanoğlu. Orta geldi. Cenk'e doğru. Cenk vuruyor. Bir korner daha. Hakan Çalhanoğlu. İrfan Can Kahveci orta geldi. Cenk'e doğru. Kenan. Kenan kafayla. Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim vuruyor. Top ağlarda. Abdülkerim Bardakçı ile golü buluyoruz. Abdülkerim Bardakçı.
Tor für die Wales. Die 19.
Harry Wilson.
Abdülkerim Bardakçı.
Harry Wilson. Merih Demiral. Kerem. İsmail Yüksek. Kerem Aktürkoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Bu ayak sesleri millilerimizin ayak sesi. İrfan. Kerem. Çıkarttı geriye. Kenan. Kenan. İyi gidemedi orada. Ampadu. Ben Davies. Baskı var Hakan Çalhanoğlu orada. Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Taç.
Joe Rodon. Tottenham altyapılı bir isim. Ampadu. Daniel James, Merih Demiral, İrfan Can Kahveci, İsmail. Gereksiz bir çalım. Daniel James'e kaldı o top. Dikkat etmemiz lazım. Daniel James. Çok hareketli bir isim. Daniel James. Mert Müldür orada. Daniel James çok rahat geçti. Daniel James pas. Şut! Brandon Williams. Top bir kez daha ağlarımızda 2-1. İlk yarının sonunda da son 10 dakika kala golü görüyoruz kalemizde. Mert. Merih Demiral.
Williams.
Abdülkerim Bardakçı. Kerem Aktürkoğlu. Abdülkerim. Hakan Çalhanoğlu. İsmail Yüksek. Kerem. Kenan. Araya doğru gelir mi gelmedi. Kenan. Top kayıpları devam ediyor. Kenan Yıldız'da. Harry Wilson. Abdülkerim Bardakçı. Ferdi en geriye döndü Mert. Abdülkerim Bardakçı. Kenan Yıldız. İsmail'i paslaştı. İsmail. Cenk. Cenk bıraktı. Kerem Aktürkoğlu. Çok kötü bir pas. Daniel James. Kieran Moore. Ferdi Kadıoğlu. Geldi aldı orada topu Ferdi. Etrafına baktı Ferdi. Ferdi. Bir kez daha topu kaybediyoruz. Dakika 44. Bu dakikalarda oyundan düştük ama aman diyeyim üçü yemeyelim. Kieran Moore. Abdülkerim oradaydı. Daniel James. Daniel James. Daniel James Mert. Daniel James. Orta geldi. Arkaya doğru. Kenan. Kenan çıkamadı oradan. Şimdi Cenk. Ve ilk yarı bitiyor. 2-1 gerideyiz. İkinci yarı maçı döndürebilecek miyiz? Arda Güler ve Barış Alper Yılmaz giriyor.
Maça ikinci yarıya Galler başlıyor.
Doppelwechsel bei der Türkei. Nicht mehr auf dem Platz.
Haydi Türkiye diyoruz.
Und mit der Nummer 19, Yıldız.
John Ryder, Daniel James.
Neu auf dem Feld, die Nummer 21, Barış Yıldız.
Arda Güler geldi aldı. Barış Alper Yılmaz. Barış.
Und mit der Nummer 8, Arda Güler.
Geriye doğru Ferdi. Abdülkerim Bardakçı. Ferdi Kadıoğlu. Mert. İrfan Can Kahveci. İrfan Can çıkarttı geriye Arda Güler. Arda Güler vuruyor Var. İlginç bir bilgi verelim. Arda Güler'in de Türkiye milli takımındaki ilk resmi golü Galler'e karşı Samsun'da oynanılan maç. Hakan Çalhanoğlu. Orta geldi. Abdülkerim Bardakçı. Golcü stoper devam ediyor. Golcü stoper bugün de iki gol atıyor. Abdülkerim Bardakçı.
Tor für die Nationalmannschaft. Die Nummer 14, Abdülkerim Bardakçı.
John Ryder. Ampadu. Ampadu, Daniel James, Daniel James. Mert. Hemen başlattı Abdülkerim Bardakçı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem'den uzun bir pas. Mert Müldür kafayla. İrfan girdi araya Hakan. Merih Demiral araya doğru İsmail. Kerem geldi aldı Kerem. Kerem çıkartması şimdi. Mert. Bir kez daha Hakan. Biraz daha hızlı oynamak lazım aslında bu bölümde. Abdülkerim Bardakçı. Savunma arkasına bir pas denemesi. Hiç alakası olmayan bir yere. Daniel James. Daniel James. Kieran Moore. İsmail Yüksek girdi araya. Kerem Aktürkoğlu. İsmail. İsmail getiriyor topu şimdi. Türkiye'de Arda. Arda geldi. İrfan vuruyor. Var. Hakan geliyor. Hakan Çalhanoğlu pasını aktardı. İrfan. Hakan orta geldi. İrfan'a çarptı. Out.
Ward. Kerem Aktürkoğlu. Arda Güler. Hakan Çalhanoğlu. Kerem'e doğru. Kerem. Kerem. Çok garip bir pas denemesi. İsmail. Araya girebilir mi? Kieran Moore. Abdülkerim top. Millilerimize kaldı. Merih Demiral. Mert Müldür. İrfan Can Kahveci. İrfan. İrfan. Çıkamadı oradan Nico Williams. Özür dilerim, Brandon Williams. Daniel James. Hakan geldi aldı. Hakan. İsmail. Abdülkerim bekletmeden Ferdi Kadıoğlu. Top kaybı. Rastgele oynuyoruz bu bölümde. Daniel James. Dakika 65. Yine oyundan düştüğümüz dakikalar. Daniel James çok rahat geçti. Mert Müldür oradaydı. Daniel James. Daniel James orta. Abdülkerim. Bravo Abdülkerim. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Çıkamıyoruz bu bölümde. Baskıyı da arttıramıyoruz. Galler karşısında Kerem, Barış, Abdülkerim, Merih Demiral, Ferdi Kadıoğlu, Barış, Arda Güler oyunu genişletti. Mert geldi aldı. İrfan, Kerem oynadı. Bir kez daha İsmail, Hakan, havadan bir pas denemesi. İrfan, İrfan, vur artık şunu İrfan, vur. Hakan, İrfan, Hakan, Arda Güler'e doğru. Arda, Arda, vur Arda, Arda vuruyor var. Salih Özcan, İsmail Yüksek değişikliği gelecek şimdi. Millilerimizde Hakan. Orta geldi. Kafa var. Yine var, yine var. İki hamlede var. Hemen almamız lazım topu. Merih Demiral bravo. Mert. Geldi aldı İrfan. İrfan yani resmen rakibe verdi. İrfan tekrar aldı topu. Mert. Hakan. Oradan çıkamadık. Merih Demiral girdi araya. Salih. Kerem Aktürkoğlu, Merih Demiral. Partneriyle oynadı Abdülkerim Bardakçı. Mert Müldür. Boşluk arıyor. Millilerimiz son 12 dakika diyebiliriz artık. Merih Demiral. Hakan. Salih Özcan. Barış'a doğru. Barış. Haydi Barış. Haydi Barış. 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 Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper Yılmaz.
Goal for the Welsh Goal. Die Nummer 21, Barış Yılmaz.
Ampadu. Abdülkerim Bardakçı, İrfan Can Kahveci. Barış. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Oyunu genişletti. Mert'e doğru Mert. Mert çıkamadı oradan. Brandon Williams. Dikkat etmemiz lazım. Son 8 dakika. Daniel James. Merih Demiral. Düşmedi orada. Johnson. Bırakmamız lazım. Mert. Bravo Mert. İrfan. Mert Müldür. Kerem Aktürkoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi riskli bir pas. Salih Özcan bekletmeden çok gereksiz bir pas. Brandon Williams. İrfan Can baskı var. İrfan. Joe Ryden. Mepham. Tyler Roberts. Kerem Aktürkoğlu orada ve Mepham. Harry Wilson. Harry Wilson. Abdülkerim orada. Johnson Mert korner. İki değişiklik birden var. İki takımda da pardon. Joe Brooks giriyor oyuna. Brandon Williams çıkıyor. İkinci golün sahibi. Bizde ise Zeki Çelik giriyor. Mert Müldür çıkıyor. Orta gelir mi geldi? Zeki'ye doğru Mert. Abdülkerim hemen oynayalım. Kale boş. İrfan. İrfan geçemedi. İrfan şimdi geçti. İrfan geliyor. İrfan. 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 Kale boş. İrfan bitti diyor. İrfan bitirdi. İrfan Can Kahveci bitirdi. 90+2. İrfan Can Kahveci. Harika bir koşu. Harika bir gol. Mücadeleyi bırakmadı İrfan. Bu golün benzerini Gürcistan maçında Kerem Aktürkoğlu atmıştı. Bu sefer İrfan Can Kahveci atıyor. 4-2. Deplasmanda ilk maç.
Nummer 17.
4-2 öndeyiz. Gözler maçın hakeminde artık. Ampadu. Ferdi Kadıoğlu girdi araya. Ferdi. 5'e gidiyoruz. Ferdi. Ferdi. Ferdi gidiyor. Ferdi bıraktı. Barış Alper geriye doğru. Hakan Çalhanoğlu Barnes. Maç bitiyor değerli izleyenler. Maç bitiyor. 4-2 kazanıyoruz. 4-2. Galler deplasmanı çok zor bir deplasmandır. Soğukluk bakımından, sertlik bakımından ve maçı kazanıyoruz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.